Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Elif Ba cüzünün 3. sayfasındayız. Bir önceki konuda harekeleri ele almıştık. Şimdi harekelerin alıştırmasını birlikte yapacağız. Ra, Z, Ga. Bakınız burada bu sırada ne var? Şu sırada hep fetha var. Yani hep üstün. Hep üstün okuyacağız. Ra, C, A. Ga, Ra, E. Ga, Ra, E. Va, Ra, B. Va, Ra, B. Dat harfinin mahrecinden bahsetmek istiyorum. Dat harfinin mahreci üst azı dişlerimiz, yan azı dişlerimizden dilimizi değdirmek suretiyle telaffuzunu yapmış oluruz. Yani dilimizin ucunu yan azı dişlere değdireceğiz arkadaşlar. Yan azı dişlere değdirdiğimiz zaman dat harfinin mahrecini çıkarmış oluyoruz. Yani böyle. Va, va. Arı uğultusuna benzer bir ses çıkacak. Va, va, ra, b. Devam ediyoruz. Va, he, ra. Bakınız burada z harfi peltektir. Nasıl okuyacağız? Dilimizi ön dişlerimizin arasından çok az bir miktar çıkaracağız ve öyle telaffuz edeceğiz. Va, he, ra. Y, D, K. Ra, F, A. Sa, B, Ra. Ş, H, D. A, Mi, L. S, Mi, A. S, Mi, A. H, Mi, D. H boğaz harfidir. Boğazımızı sıkacağız arkadaşlar. H diye bir ses çıkaracağız. H, Mi, D. F, R, H. F, R, H. Ra'yı telaffuz ederken Ri diye söylemeyeceğiz. Ra harfi ince olduğundan dolayı buna ne diyeceğiz? Ri, ri ince okunacak. F, R, H. E, Mi, N.
Ta, fi, ka. T harfini ne yapacağız? Kalın bir şekilde okuyacağız arkadaşlar. Ba diye telaffuz edeceğiz. Ba, fi, ka. Sa. Bakın sin demiyorum. Çünkü bu sat harfidir. Sa, I, D. Kalın bir şekilde sat harfini ne yapacağız? Okuyacağız. Sinle karıştırmayacağız arkadaşlar. Ru, su, lu, ru, su, lu. Ho, lu, ku. Bakınız. H harfi var. Üstünde nokta olduğu için boğazdan hırıltılı bir şekilde telaffuz ederek bu harfin mahrecini çıkarırız arkadaşlar. Yani ne diyeceğiz? Ho, lu, ku.